Ya üf, çok sıkıcı değil mi ya? Neresi sıkıcı lan bunun? Yeni eve taşındığımız için diyor hep böyle bu gerizekalı. Pringles yok, Pringles, Pringles. Ya oğlum babam alacak şimdi 2 saat bekleyemiyor mu? O bekleyemez çünkü beyni yok. Bir.
Ha ha ha.
Lan geliyor yine bu dublok bizi nereden buldu? Ben 2-3 tane Pringles dökmüştüm, o da olabilir mi? Lan nereden bilsin biz? Kesin takip etti o ya. Neyse arkadaşlar savaşa. Zaten bu tek değil mi? Evet bir.
Tek değil.
<coughs> Ya kan grip olmuşum o yüzden öyle oldu.
Tek değil.
Tek değilmiş. Oğlum ne biliyorum belki gerçek. Ya bana kimse sevmiyor değil mi? Ben the X. Aferin. Tamam onun The Block'un kardeşiyim ben. İki kişi olmuşlar. Zaten çok güçlüler. En fazla bizi öldürebilirler. Ne? Ben de geldim. Ben de velet. Velet mi? Okucu bukucu sana süt getireyim mi? Ama ben süt değil kan içiyorum. O zaman senin mantığına... Ay, ben bak megayım görüyor musun? Mega mısın? Tamam megasın ama yaşın 3. Karşımda olursun çük. Ya gel lan buraya. Gel. Nasıl gıdıklanıyor lan? Vuruyorum sana.
Yıldırımların efendisi bu veletleri ezecek.
Aynen.
Dandi veletle uğraşırken biz de onu öldüreceğiz.
Tamam ben de biraz daha oyalayacağım o zaman. Yo. Lan dur ben orası ameliyatlı yerim bak orada acıyor. Lan işte oradan vuracağım o zaman sana.
Aga.
Vallahi çok güzel ya. Hiç Dandi falan kapışmıyor.
Biraz daha.
Beni unuttun. Çok iyi oyalıyorum. Wow! Dandi iyi misin? Lan sence iyi miyim? Dur dur iyi misin diyorum. Sence iyi miyim moruk? Kanlar içinde. Bir.
Aa!
Hayır, hayır bana geliyor. Velet bana geliyor. Ana. Hayır. Kardeşim The X. Tamam da yürü git.
Yandan çakayım mı?
Dandi. Amca. Dandi. Dandi şu an gerçekte değilsin. Gerçek dünyadan çok uzak bir yerdesin. Gerçeklikten çok uzaktasın. Ama tamam bu gerçek değil. Ama cümleyi söylesem ama senden onları yenmeni istiyorum. Sana bir güç vereceğim. O güç zaten sende vardı. Ama onu kullanamıyordun. Şimdi onu kullanabilirsin. Kabus gördüm amca. Kabusumda amcamı gördüm. O zaman gücü kullanıyorum.
Hadi X o.
2 1.
Hayır.
Baba, baba iyi misin?
Şimdi deva gel.
Baba, baba, baba.
Hayır, hayır, hayır.
Big bebek. Bom bom. Big bebek gel buraya.
Spiderman. Aga. O kim ya?
Batman. Hemen yardımına geliyorum dendi. Oğlum bayağıdır görmüyordum ben bunu. Bir dakika, ben bu moddan çıkmışım, nasıl çıktım? Amca amca oğlum ben nasıl çıktım bundan? Ha bir dakika, geri etkinleştirmek için bir şey de diyordu. Ne diyordu ya? Geleyim mi? Zaten her türlü geleceğim, onu öldüreceğim. Tamam gör. Artık gücüm aktif.
Ben daha
Ne gücü diyorsun ya? Ne gücü ya?
Ne zaman bana ihtiyacın olsa orada olacağım.
Hı, gel, ihtiyacım var. Gel bakayım.